Merhaba arkadaşlar, ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği 4. sınıf öğrencisi Levent Demirkaya. Bugün Nesnelerin İnterneti dersimiz için Haberleşme, İnternet ve Nesnelerin İnterneti başlıklı bir sunum yapacağım. İlk kısmında Nesnelerin İnternetini anlamak başlığıyla internet ve nesnelerin genel bir şablonu bulunmakta. Şimdi internet ilk önce nedir ondan bir bahsedelim. İnternet yaklaşık son 20 yıldır hayatımıza girmiş olan, dünyanın herhangi bir bölgesinde internete bağlanan herhangi bir cihazla iletişim kurabilmemizi sağlayan bir yapıdır. Nesneler ise burada gördüğünüz gibi pek çok çeşitli sınıflar altında gözlenebilmektedir. Mesela araba, akıllı saatler, akıllı ışıklandırma sistemleri gibi sistemler de internet aracılığıyla kontrol edilebilmektedir. Nesnelerin internetini anlamak başlığında açıklama olarak an interconnected network of physical objects, lights, fans, sensors and virtual components, virtual machines, simulated objects, which has the ability to communicate over the internet and share information with each other is known as Internet of Things. Birbiriyle bağlı, internete bağlı bir fiziksel nesnelerin, örnek vermek gerekirse ışıklar, fanlar, sensörler gibi ve sanal nesneler, mesela sanal makineler, objeler gibi birbirleriyle internet aracılığıyla bağlanmasını ve veri transferini sağlayan sistemin adına nesnelerin interneti denmektedir şeklinde bir açıklama yapılmıştır. İnternet öncesi dönemde expensive phone calls and messages to communicate with your friends and family. Pahalı telefon çağrıları ve mesajlarla aileniz ve akrabalarınız ile iletişim kurulabilmekteydi şeklinde bir çevrim yapılabilir. İnternet öncesi dönemde SMS ve çağrılarla ekstra çok fazla ücret ödeyerek iletişim kurulabilmekteydi. İnternetin olduğu dönemle de nasıl değiştiğini birazdan gözlemleyeceğiz. İnternet çağında ise access of information from all around the world at your fingertips. Bütün dünya çapında bilgi erişimi neredeyse parmak izinizle olacak şekilde yapılabilmekte gibi bir açıklama yapılmış. Burada resimde gördüğümüz gibi bütün bilgisayarlar birbirine bağlıdır ve internet aracılığıyla birbiriyle iletişim kurabilmektedir. Bunun için herhangi bir ekstra, yani eski internet çağından önceki dönem gibi ekstra bir pahalı bir ücret ödememize gerek kalmamaktadır.
Sosyal medya çağında ise Socializing and Networking with People All Around the World, çeşitli uygulamaların burada sembollerini görüyoruz. Bunları kullanarak da dünyadaki bütün dünya çevresindeki insanlarla iletişim kurulabilmektedir. Nesnelerin interneti, Connecting inanimate devices over the internet without human intervention. Cansız nesneler, cansız aletlerle insan etkileşimine gerek kalmadan internet üzerinden bağlantı kurulabilmektedir. Bunu kuran sisteme de Internet of Things, yani nesnelerin interneti adı verilmiştir. Burada da gördüğümüz gibi nesnelerin internetinin mimarisi gözükmekte. Storing data, yani verinin kaydedildiği kısım, verinin işlendiği kısım ve machine learning, yani makine öğrenmesi ve yapay zekanın ilgili veriye işlenme kısmı. Şimdi tek tek bunları incelersek veriler nereden alınıyor? Buradan mesela bilgisayardan, çamaşır makinesinden, buzdolabından, arabalardan gibi pek çok alandan veriler alınıyor ve bunlar sisteme kaydediliyor. Daha sonra bu verilerin işlenme aşamasında iki adet alt başlığımız bulunmakta. Applying triggers in case of issues or failures. Herhangi bir sorun veya hata olduğu takdirde yapılabilecek sistemler inceleniyor. Ve bundan sonra da creating actionable item, yani herhangi bir çalışma sırasında nesnenin komutu belirlenmektedir. Son kısmında makine öğrenmesi ve yapay zekanın işlenmesi kısmında ise feeding back the analyzed result to improve efficiency. Analiz edilmiş sonucu verimliliğin arttırılması için feedback yapılıyor, geri bildiriliyor sisteme ve bu sayede nesnelerin interneti sisteminin verimliliği arttırılmaktadır. Evet, bugünkü sunumumuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.